E grubu Almanya, Polonya eşleşmesi.
Artı olarak da kendi hesabına ve etkileşimine de fayda sağlıyor.
Okey.
Çünkü medyanın böyle bir gücü var.
İngiltere, Çek Cumhuriyeti, Meksika, Fil Dişi bu grup da biraz sağlam. E grubu.
Hani böyle tiyatro oyuncularına şey derler, tiyatro oyuncuları dizi <clears throat> kamera önüne geçtikleri zaman rolleri çok büyür. Mimikleri çok büyük büyük olur.
Hollanda, Danimarka, yeni Zelanda, Güney Afrika, G grubu.
İşte çünkü onlar büyük oynarlar tiyatro sahnesinde ama kamera önü daha minimaldir.
Okey bir grup. Brezilya ve Portekiz Portekizce kapışacaklar. Finlandiya ve Kamerun.
Ben özellikle magazinin içinde sosyal medya fenomenlerinin, bu isimlerin bir cümleleriyle dahi bilinçli veya bilinçsiz yer almalarının kocaman etkisinin onlara geri dönüşünü bayağı seyrediyorum ve görüyorum istatistiksel olarak.
O grup da fena değil. Hoş geldin. Bizim grup çok kolay.
Bu bir tercih.
Bir dakika arkadaşlar.
Sen bunu tercih etmiyorsun. Çok magazin içine aslında girme ya da oradaki malzemeyi böyle evirip çevirip alttan üstten çok güzel
74 oldu.
Bir garip oldu.
açılarla tokat atacakken sen diyorsun ki dur bir, yani şu magazinin figürleri
Vardı ya.
Yani tabii ki şu an nasıl o zamanı değerlendirip konuşabilirim ama söylediğin çok uygun geldi.
üzerinden.
Forma satışları.
Evet ya. Böyle de olabilir yani benim bakış açım.
Zaten diğer şeylere de bakacağım.
Tabii ki insan çok kendisini bilemeyebiliyor dışarıda.
Şimdi Denizlispor ne yaptı? Ona bir bakalım.
Hı hı.
Ligde nasıl bir şampiyonluk geldi?
Ama tanımın hoşuma gitti.
Puan durumu.
<laughs>
Vallahi tanımın hoşuma gitti.
Yani bir karşılaştırma yaptığım zaman şu an
Denizlispor bir mağlubiyet almışız.
orada bir şey var, bir güç var ve o gücü elde edebilmek için aslında neler yapılıyor?
Onları da biz kimi yenildik? Kime yenildik acaba? Galatasaray'ı 3-0 almışız.
Şimdi ben her zaman canlı yayınlarımda da her konuşmamda öğrencilerime de şunu söylerim.
Konya'yı 3-0 almışız. Abi çok garip. Aa, aa, en berbat yenen takım.
Televizyon
3-0 yenmiş bunlar bizi.
bir medya, bir illüzyondur.
Şampiyonlukta yenmişler galiba.
Yani gerçek dışıdır aslında.
Gaziantep
Sunidir.
Kesinlikle öyle.
3-0 almış bizi. O nasıl olmuş?
Ama sosyal medyada öyledir.
Oha,
Şimdi sosyal
Bence de öyle.
Gazişehir nerede? Ligin bitirebilmiş.
medyanın da en temelini oluşturan temel taşı illüzyondur.
14.
Yani gerçek dışılık. Yani reklam kafasıyla aynı, medya kafasıyla aynı. Peki sosyal medyadaki bu gerçek dışılığın içinde
Videoya girer girmez like atıp abone olan kardeşlerim İnşallah o da bir milli takıma kaptan olarak futbolcu olur.
samimiyet kazanır mı gerçekten?
Bu
Yani
Kazan yani
serinin amacı sizlerden kardeşlerimizi
parasal bir karşılığı olur mu?
kişiye göre.
sadece benim emeğim yok, benim emeğimi geçin.
Mesela çok oynayan bir insan da kazanabiliyor.
Futbolcu olmak isteyen kardeşlerimizin emeği var. O yüzden bu seriye önem gösteriyorum.
Görüyorum ben. Hani şunu gözlerimle görmüşlüğüm var ya.
Bu yüzden böyle bir laf söyledim. Sizler de
İşte bu çok kötü deyip story atıp inanamıyorum ağlayıp sonra kapatıp oturup izliyor <laughs> falan yani bunu gözlerimle gördüm ben. Diyorum ya konuşsam ağzıma <laughs> ya böyle hayretlikle bakıyorsun.
Yani peki kadınlarla erkeklerin yer değiştirdiğini düşünüyor musun sosyal medyada genel olarak?
Ne konu bakımından yani mesela.
Hani duruş, duruş, düşünce, hayata bakış açısı, karşı cinse bakış açısı, davranışları, jesti, mimiği, uslubu, konuşma dili, cesareti, cesur. Yani kadınla erkek sanki bir tık yer değiştirdi gibi. Sadece sosyal medya için söylemiyorum. Toplumsal aslında böyle bir sürecin içindeyiz ama hani bir şey vardır ya, erkekler istediğini yapar.
İstediği zaman dışarı çıkar.
Ha, tamam, şimdi anladım. Yoksa bu kişinin içindeki özgüven, donanımlı ya da işte bir olaya olan yaklaşımı kadın erkek bireysel olarak değerlendirdiğimizde aslında şöyle anlatayım.
Sıfıra karşı kazanalım da beyler puan olsun.
Kadın erkek yer değiştirdi deyince kadınlar erkek gibi davranıyor, erkekler kadın gibi davranıyor diye anladım.
Aa, harbiden adam
Ha yok.
Ama şöyle açıklık getireyim. Evet, kişinin özgüveni, donanımlığı varsa bunu ortaya atıyor. Kadın olsun erkek, doğru mu anladım? Yani kadın da kendini çok özgürce paylaşıyor. İşte yeteneği neyse, ne göstermek istiyorsa bunu kadın da yapıyor, erkek de yapıyor. Hani yer değiştirdiği olayı tam anlayamadım.
Hı. Yani özgüven, cesaret, girişimcilik, yani o ilk adımı atmak, söylemek, dışarı çıkmak, hareket alanının genişliği. Ben her zaman için keşke...
Kadınlar da atlıyor. Kadınlar da evet, önceden eskiden kadınlar biraz daha böyle bekleyen taraftı.
Hı.
Erkek şey yapsın, girişkenlik yapsın ama şimdi öyle değil. Kadınlar, ben mesela her şeyi kendim hallederim yani.
Çünkü kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun, bir hayat kurmuşsun, temelini kendin atmışsın.
Evet,
İşte bu aslında kadınları da bir noktadan sonra yalnızlığa götürmüyor mu?
anladım şimdi. Yani olumsuzluk demeyelim de biraz daha bilgi birikimi diyeyim. Yani sen kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun, kimseye muhtaç değilsin ve birinin senin yanında olabilmesi için seninle denge kurması gerekiyor. O dengeyi yakaladığın sürece bir birliktelik oluyor.
Hı.
Ya bir iş oluyor, ya bir ilişki oluyor, ya bir arkadaşlık oluyor. Kadın olsun, erkek olsun.
Hı hı.
Ama işte bir taraf zayıfsa bir taraf bir tarafı çekmek zorunda kalıyor. İlişki böyle kuruluyor.
Hı hı.
Böyle çok örneklerimiz var. Ben biraz daha kendi ayaklarının üzerinde duran arkadaş isterim, sevgili isterim. Yani tabii ki benim eksik olan tarafımı düzeltsin ama yani ben yeri geldi mi ona şunu da demek zorundayım. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Sen de git bir yerlerde yalnız kal. Çünkü benim biraz kendimi dinlemem lazım. Yani erkek
Şimdi bu cümlelerde hep şey geliyor aklıma Nilay. Yani tabii ki bu cümleleri ben de kuruyorum. Ben de kendi ayakları üzerinde duran birisiyim. <laughs> Annemin babama dediğini düşünüyorum mesela. Hani annem babama diyecek ki sen git bir ben bir yalnız kal. <laughs>
şimdi bak daha çok oturdu soru. Evet, evet. Mümkün değil.
Hayal edemiyorum mesela.
Mümkün değil. Ben de annemin babama öyle bir şey söylediğini. Ama babalar der, çıkarlar, giderler.
Tabii ki. Tabii ki.
Onlar, ama bir anne bunu yapamaz.
Evet.
Şu zamanda kadınlar bence İyi, iyi konumdalar yani. Seni de keza çok iyi tanıyorum. Kendi ayakları üzerinde duran yazar, gazeteci, medya mensuplarında iyi sunuculuk yapan, yani kendini ciddi anlamda iyi geliştirmiş bir kadın olarak sen de zor bir altınsın yani. Çok zor bir altınsın.
Tamam. <laughs>
Tabii canım, fikrin çok fazla var yani. Çok fazla fikri olan bir kadınsın. Çünkü bu bilmekle alakalı.
Bu aralar ne okuyorum biliyor musun Nilay? Şimdi çok güzel üzerine onu söyledin.
Ne
Hatta burada mı göstereyim? Hazreti İnsan diye bir kitap okuyorum. Orada diyor ki çok bilmek acı verir. Peki neden çok bilmek acı verir? Kim demiş? Kime göre bu kriter belirlenmiş? Ya da çok bilmek acı veriyorsa bildiğin şey ne ki bu kadar acı veriyor?
mantıklı. Yani birini çözdükten sonra üzülürsün.
Sıkıntı.
Birini çözmeden önce koy koydur hayat.
Evet.
Yani ne bileyim, hep iyi tarafından bakarsın, sen bakarsın, sen onu bir yere koyarsın ama onu çözüp anladıktan sonra bunu bilmek olarak değerlendirirsek tabii ki o her ayrılık acıdır. Acıyı orada tanımlayabiliriz. Tabii ki kişiden kişiye değişir o ayrılık.
Evet.
Ama her ayrılık acıdır. Çözdüğün bir insandan ayrıldıktan sonra yaşadığın duyguyu anlatmış olabilir o kitap.
Evet. Hem o hem de aslında biraz daha derin, biraz daha aşağıya iniyor. Yani diyor ki dünyevi bilgileri bildiğin zaman mı acı çekiyorsun? Yoksa kendini kandırıyorsun da sen aslında hakikate dair bilgiye sahip olmaktan dolayı mı acı çekiyorsun ki o mertebeye ulaşmak biraz, yani biraz
Çok güzel bir yazı.
çok derin bir kitap. Ben seviyorum böyle şeylere kafayı bozuyorum. Çok insan olmak, bir insan nasıl insan olabilir derdindeyim. Yani çünkü görüntüde çok fazla insan var ama çoğu canlı, henüz insana geçiş yapmamış.
Aynen. <laughs>
<laughs> Çünkü canlı olmak çok şu anda insanlar için en kolay şey. Nefes al, otur kalk ye iç ve diğer şeyler okey. Canlısın. Peki insan olmak o başka bir şey.
Aynen öyle.
Peki bir film falan projesi var mı, sinema filmi projesi? Ay onu sormazsam çok niye sormadım derim. Böyle bir film, dizi, bir şey, oyunculuk üzerine.
Vallahi çok şey konuşuyorduk. Bazıları olacak gibiydi, bazıları düşünülüyordu.
Hı.
Kendi yazdık da işte nasıl olur diye de oturtturamadım. Bir süreçten karantinaya geldik. Şu an hiç onlarla ilgili bir gelişme yok. Zaten ben de çok ilgilenmiyorum. Ama şey var tabii ki hani biraz ticarete atıldım.
Ha, ne yap?
Tabii tabii.
Dükkan açtım.
Aa doğru, sen bir şey. Aa doğru doğru hatırladım.
Aynen. Nilay Toprak Beautiful Güzellik.
Hı hı.
Çok da güzel emek verdik. Ama şu an öyle
Duruyor.
hazır ve nazır duruyor.
Çok inşallah en kısa zamanda ki ben maksimum 1,5 ay, maksimum 1,5 ay sonra her şeyin düzene gireceğini ama yine kontrollü bir şekilde. Nerede açmıştın Nilay?
Avcılar'da açtım ama şöyle bir şey.
Hı.
Güzel bir muhitinde açtım. Hemen Etiler'dekini de tuttuk, tutamadık. Tabii iki tane yani, iki tane birden. Bir bu tarafa yakın olsun dedik, bir de o tarafa yakın olsun dedik.
Ay. Hayırlı uğurlu olsun. Hiç demoralize olmaya gerek yok. Bunun da vardır bir sebebi bence. Açtıktan sonra...
Hiç olmadı, hiç olmadım. Yani dedim ya, teslimiyet kadar güzel huzur veren bir şey yok. Bu benim kontrolümün dışında gelişen bir şey. O yüzden başa gelen çekilir.
Hı hı.
Yani şu süreçte ben kendimi parçalasam da o dükkan duracak. O yüzden bu sistemin bize ne dediğini anlamak lazım. Ne diyor acaba bu sistem?
Hı.
Bir es ver. Ben de bir es verdim. <laughs> Çok da iyi geldi. Benim dinlenmeye çok ihtiyacım varmış. Hayvan gibi film seyretmeye, uyumaya, ne bileyim bazı akrabalarımla saatlerce telefonda görüşmeye. Yani ne bileyim iyi geldi bana ya. Çok iyi geldi. Çok özlemişim kendimi. Onu fark ettim.
Ay ne güzel. Ne ilginç bir cümle değil mi? Kendimi çok özlemişim.
Çok özlemişim kendimi. Bir de kendime dair yeni şeyler de öğrendim. Yani biraz kendimle meşgul olduğum zaman bana sürpriz bir Nilay'la da karşılaştım. Aa, Nilay böyle de yapıyormuş. Yani kendim seyretmeye falan <laughs> başladım yani. Öyle söyleyeyim.
Ya.
Aynanın karşısına geçip değil de yani dışarıdan izler gibi.
Anladım. Anladım. Anladım.
Ruh halim çok iyi. Mühim olan benim ne hissettiğim. Sen ne hissediyorsan hayatta o zaten. Geçmişte hiç yaşayan bir insan değilim. Tamamen bugünden çalmaktır. Aynı şekilde gelecek de öyle. Geleceği kimse bilemez. Yani bugün bunları konuşacağımı bilmiyordum. Hazır bir şekilde de gelmedim.
Hı.
O yüzden geleceği çok da düşünmek, tabii ki planlı olmak, programlı olmak ama her şeyde teslim olmak lazım. Bu süreçte sadece dinleniyorsun. Bundan daha güzel ne olabilir?
Farkındayım Nilay. Ben de aynı duyguları taşıyorum. Yani bir dinginlik dinleniyorum. Aynı senin gibi kendime dışarıdan bakıyorum. Gereksiz olan şeyleri bir böyle önüme koyuyorum onlarla. Ne yapmışım ben ya diyorum.
Değil mi?
Ne kadar gereksiz vakit kaybı, ne kadar Yani o liste bir taranıyor, yazılım yükleniyor hayatımıza. Yani kısacası aslında hepimiz insanoğlu yeni bir format atıyor kendine. Çünkü
Aynen, aynen, aynen öyle. Yani mesela telefonda lafını bölmüyorum değil mi?
yok.
Telefonda bazı psikolik arkadaşlarımla konuşuyorum. Mesela deli gibiler. Diyorum ki bir dur. Bir dur. Hiçbir şey yapma. Sadece bir dur ve kendini dinle. Hiç düşünme. Bunu düşünme diye böyle bir yani krizi fırsata böyle çevir. Kendime ne katabilirim? Hani o yalan sahte ilaçlar çıkartıp koronadan kendinizi kurtarın değil de hani kendine ne katabilir? Kendinle bir hesaplaş. Kimi ne kadar seviyorsun? Kendin için ihtiyacın olan ne? Neden hoşlanıyorsun? Ne yapıyorsun? Kimsin sen? Bir sürü şey. Bağımlı olduğun durumlar ne? Şu an onlar olmadan bak mesela sürekli kuaföre giden insanlardık. Gitmiyoruz.
Evet, kendimiz yapıyoruz vallahi saçlarımızı.
Evet. Ondan sonra devamlı hafta sonları bir araya gelmek zorunda gibi hissettiğimiz arkadaşlarımıza gidemiyoruz.
Evet. Belki şimdi belki de gitmememiz gerekiyordu.
Eksikliği yaşamıyoruz.
Belki de bunların hepsi vakit kaybıydı. Belki de kendimizden bizi uzaklaştıran bir sistemin içinde biz boğuluyorduk. Az önce şunu, ya çok bu konulara girmek istemiyorum. Çünkü böyle konuştuğum zaman bana hep şu uyarı geliyor. Aman Yelda, yine açtın ağzını, bu konuşmaları kimse anlamaz. Bu konuşmalar insanları sıkar.
Bunu ben de sana söyledim.
Evet. O yüzden tam şeker.
Ben de sana söyledim. Ya çok güzel konuşuyorsun ama herkesin anlayabileceği şekilde konuşmuyorsun dedim.
Evet işte onu da nasıl oldu işte olmuyor.
Biraz indir. <laughs>
Şimdi ne diyeyim? Yani biz aslında birazcık duygusal anlamda insani olarak insanlıktan çıkmıştık.
Yok yok.
Kendi varlığımızı, bedenimizi, ruhumuzu o kadar yok saymıştık ki, o kadar çöpe atmıştık ki.
Evet.
Şimdi artık çöpten çıkardık ve kendimizi bir yaralarımızı tedavi ediyoruz.
Tabii.
Onlar bir ara kanıyor, tekrar pansuman yapıyoruz. Bazı yerlerde lekeler var. Bazı yerlerde geçmişten gelen izler var. Onları düzeltiyoruz. Aslında bedenimizin her yerinde hasarlarımız var, yamalarımız var. Şu anda bu süreç bizim için olabilecek en güzel süreç. Elbette sıkıntılar olacak. Onları böyle ilmek ilmek işleyeceğiz. Onları tedavi edeceğiz. Kendimizi iyileştireceğiz kısacası. İnşallah herkes kendine düşen payı Fazlasıyla alır bu süreçte ama ben şunu da düşünüyorum. İnsanoğlu unutan varlıktır. Zaten insan kelimesinin anlamı da unutan demektir. İnsan her şeyi çok kolay unutuyor. O yüzden
Alışıyor bir de. Aslında unutmaktan ziyade insan her şeye alışıyor.
evet, her şeye alışıyor.
Yani bir gün bu süreç bitecek. Tekrar curcuna bir hayata gireceksin. Ona alışacaksın.
Evet. Gülerek hatırlayacağız.
Evet, unutuyorsun. Sonra bunu da unutuyorsun. Böyle ya hayat.
Hayat.
Yani.